Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Sakatatı en az bizim kadar seven bir coğrafyadayız bugün. İskoçya'ya gideceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Dediğim gibi bugün en az bizim kadar sakatatı seven memleketteyiz, İskoçya'dayız. Onların da yaptığı, zamanında benim yediğim çok güzel bir dana dil yemeği vardı. Bizim çok fazla kullandığımız bir parça değil genelde dil. Genelde işte bunun füme edilmiş halini paketlenmiş olarak satıyorlar. Ama pişirip yemeğini yaptığınızda da bence inanılmaz lezzetli bir parça. Hayvanın sonuçta düşünürseniz en çok hareket ettirdiği kaslarından bir tanesi dili. Özellikle inek gibi sürekli geviş getiren bir hayvanın. Bunu tabii pişirmek biraz zaman alıyor. Yani belki de evlere çok fazla girmemesinin sebeplerinden bir tanesi bu. Onu şimdi ben pişireceğim. Direkt tencereye attım bunu. 2-3 parça defne yaprağı. Birazcık top karabiber. 2 tane sarımsak. Birazcık sıcak su. Sonra da üstünü örtecek kadar normal suyun içerisine koyacağım. Ve daha sonra kısık ateşte 2 saat boyunca bu yemeğin, bu dilin kaynamasını bekleyeceğim. Yeterli oldu sanırım. Biraz daha koyalım su.
Evet, burada dikkat etmeniz gereken şu. Ara sıra bakın, ateşin altı gerçekten kısık olsun kaynamaya geldikten sonra. Kaynamaya başladıktan sonra da ateşin altını minimum derecede kısın ve 2 saat boyunca bu şekilde pişirin. Şimdi tıpkı benim yapacağım gibi. 2 saat sonra beraberiz. Dediğim gibi 2 saat boyunca bu dil güzelce pişti. Daha fazla da pişirmemek lazım. Çünkü belli bir noktadan sonra ekstra yumuşak oluyor. Ve bir parça böyle bir dişe gelmesi lazım ya. O tam istediğimiz gibi olmuyor. Şimdi dili pişirdikten sonra tabii ki bunun etrafındaki o kabuğunu soymamız gerekecek. Soymak için de, bunu kolaylaştırmak için hemen sıcaktan alıp aslında şok etkisi yaratmak burada amaç. Böyle buzlu suyun içerisine koyuyorum. Bir süre o buzlu suda o dış tarafındaki o kabuk kısmı, deri kısmı iyice gerginleşsin diye buzlu suda bekletiyorum. Bu esnada ben bu yemeğin bir kere malzemelerini güzelce bir kesip biçmeye başlıyorum. Havuçlarımızı şöyle iri parçalar halinde keseceğim. Çünkü bu yemeğin de etleri de protein de aynı şekilde iri parçalar halinde olacak. Ve buradaki amacım güzel koyu bir sosunun olması bu yemeğin. Daha doğrusu içerisinde bulunduğu o sosun güzel koyu bir sos olması. Bizim genelde çiğ tüketmeyi sevdiğimiz ancak piştiği zaman da inanılmaz lezzetli olan turplar. Tabii bunların birçoğu baby turp. Biraz daha güzel görüntü yakalayabilmek için öyle tercih ettim. Evet, havuçlar, turplar da neredeyse tamam. Dörde böldük, çok büyüktü. İki çeşit soğan kullanacağım. Hem farklı lezzetleri olsun hem de güzel gözüksün diye. Beyazları şöyle 8 parçaya bölüyorum.
Büyükbaş hayvancılığın oldukça fazla olduğu bir yer İskoçya. Ondan dolayı büyük bir ihtimalle sakatatını da oldukça fazla tüketiyorlar. Zaten bu kasaba hayatının, daha doğrusu şehir hayatından uzak kısımların, o tarlaların olduğu da çok güzel bir yer aslında İskoçya. Tabii orada yaşayan insanlar da hayvanlar kesildiği zaman bir şekilde onların etlerini değerlendirmesi gerekiyor. O yüzden sakatatları oldukça fazla kullanıyorlar. Dili çoğu kişi sakatattan saymaz. Belki de değil çünkü normal et gibi bir kas o da. Ama genelde bizim sakatatçılarda görmeye alışık olduğumuz bir ürün. Şimdi tereyağımız var. Tereyağımızda sarımsakları bir parça lezzetlendiriyorum. Bir yandan da bu dilin suyunun altını açtım ki sosumda onu da kullanabileyim. Şöyle 2 koca kaşık un. Onunla bir meyhane yapıyorum şu anda. Tuzumuzu atalım. Azıcık kırmızı biber. Of, çok güzel koktu şu anda. Meyhaneyi yapmamın sebebi tabii ki o istediğim koyu kıvamdaki sosu için bu yemeğin içinde pişeceği. Gayet güzel koktu vallahi. Bir parça daha pişerken şuradaki patatesleri de ben ayarlayayım.
Bir patates püresi yapacağım. Ama diyorum ya hep, bunu nasıl daha lezzetli hale getirebiliriz diye patates püresini. Bir de tabii ki yaptığımız diğer yemeğimizle de uygun olsun diye. Patates püresinin suyunu biraz bu dilin pişme suyundan kullanmak istiyorum. O kadar yeterli olacaktır. Bir yandan da ben şu açmışken meyhaneyi halledeyim. Evet, o da tamam. Şimdi patatesleri pişirmeye başlayalım. Birazcık da normal su ilave ediyorum. Bol tuz tabii ki. Bir tane de defne yaprağı attım. Evet, şimdi o suyun hepsini kullanacağım mı bilmiyorum, o yüzden onu ayıralım. Hep kontrol etmek lazım sıcak mı değil mi diye. Bazen insan dalıp çok fazla ısınmış döküm tencereleri ne yazık ki tutabiliyor. Ben de yaptım bir sürü kez ama dikkat etmek lazım ki mutfakta yakmayalım kendimizi. Şimdi bu sebzelerle birkaç tane de sarımsağı güzelce pişireceğim. Ha, burada bu diğer kırmızı soğanlarım kaldı. Onları da şöyle sadece ikiye bölmek istiyorum. Dediğim gibi iri parçalı bir yemek olacak bu. Bir parça tereyağı yine.
Kırmızı soğanlarla başlayalım. Hepsine birazcık renk vereceğim ki hem daha lezzetli olsunlar hem de istediğim o koyu renkteki ve koyu kıvamdaki yemeğim olsun. Turp hariç bizim sürekli aslında bu batı mutfaklarında kullandığımız mirepoix'ya benziyor. Benim arada baz diye bahsettiğim, bütün yemeğe lezzetini veren şu renklerin kombinasyonları bile bence çok güzel. Güzel tuzumuzu attık. Biraz daha top biber. Evet, şimdi bunun kapağını kapatmam lazım. Çünkü bir parça karamelizasyon olması gerekiyor orada. Ama sebzelerin kendi içindeki şekerle. Bunun da buzlu suyu artık görevini yaptı. Gelelim soyma işine. Herhalde bu tarz yemeklerde insanların en çok sevmediği şey bunun soyma işlemi. Dili güzelce soydum. Sebzeleri arada bir karıştıralım. Artık kapağını da açacağım ki o hafiften buharı yediler. Şimdi güzel o ısısıyla beraber karamelize olsunlar. Şimdi bu dili dedim ya biraz iri parçalar halinde doğramak istiyorum ki aslında bu sebzelerle neredeyse aynı boylarda olsun. Bunu bu aşamadan sonra çok güzel fümeleyebilirsiniz.
Evet, bu kısımdan itibaren artık ekstra kıkırdaklı ve kemikli yerlere geldik. O yüzden bu kısmı ayırıyoruz. Hala soslarda falan gayet güzel lezzetlendirmek için kullanabilirsiniz ama. Etimiz de hazır şu anda. Biraz hala renk alması gerekiyor. Şimdi şu sosu, gravy kısmını ayrı bir kaseye alacağım. Daha sonra da bu wok tavayı güzel bir yıkayacağım. Birazdan yeniden beraberiz. Evet, wok tavayı güzelce bir yıkadık. Bakayım patateslerim ne durumda? Daha olmamış. Şöyle bıçağı içine taktığınızda bıçaktan düşmesi gerekiyor. Ama çok az kalmış olmasına. Bu esnada ben de yavaş yavaş şu etleri şöyle bir parça, şu ana kadar sadece haşlandı. Bir karamelizasyona ihtiyacı var. Biraz daha bir Maillard reaksiyonuna ihtiyacı var. O yüzden şöyle bir kavurmak istiyorum. Bunu yaparken de biraz tereyağıyla yapacağım. Ah, sebzeler başlı başına inanılmaz kokmaya başladı. Ve görüntü olarak da harika.
Hafiften yağ yedikten sonra da sebzelerin üstüne güzelce yerleştirdim. Ben sırasıyla bunların hepsini şöyle bir yağda çeviriyorum. Bir keresinde panelenip kızarmış halinde yemiştim. O da oldukça lezzetliydi. Eğer seviyorsanız benim gibi denemenizi tavsiye ederim. Meksika'da bu dana dille beraber inanılmaz güzel takolar yapıyorlar. Onu sonuna kadar tavsiye ederim. Hatta bu yeni bir sokak lezzetleri dükkanı açıyorum kendime. Orada ondan örnekler de vereceğim. Çeşitli sakatatlar. Gün geçtikçe doktorların da tavsiye ettiği ürünler olmaya başladı sakatat. Bir de seviyorsanız hem ilaç niyetine hem de lezzeti için bol bol tüketin diyorlar. Evet, şunu bir daha kontrol edelim. Hala olmamış. Hala bir 5 dakikası var. Ben 5 dakika daha bunları kavuruyorum. Patateslerim de o esnada pişmiş olacaktır. Bir 5 dakika sonra yeniden beraberiz. Patatesler pişti artık. Ben şimdi patatesleri, demin o etleri kavurduğum hafiften tavanın içerisine koyuyorum. Hepsini koymaya da gerek yok şu anda. İki postada yapmak sanki daha mantıklı gibi. Evet, ona birazcık bu sudan daha ekliyoruz. Bu suyu güzelce çekmesini bekleyeceğim. Püre yapmadan önce.
Tabanında da inanılmaz güzel bir kısım oluştu. Bir parça sirke. Hem biraz güzel bir ekşilik versin diye. Hem de o kimisi için sakatatın sevilmeyen kokusunu bir parça kırsın diye. Gerçi dil herhalde sakatatlar arasında en az kokan, en çok ete benzeyen. Ama yine de yemeyenler olabilir. Şuradan biraz da biberiye alıyorum. Onlar da son anda şöyle güzel bir aroma verecek. Artık yavaş yavaş şu sosumu üzerine gezdirebilirim. Evet, sos güzelce her tarafını kapladı. Artık onun kapağını kapatabiliriz. Şöyle çatal yardımıyla, tabii ki teflona değmeden bir parça ezdim. Sosun bir kısmını alıyorum. Hepsi çok gelecektir bana. Ya bu yaptığım meyhanenin içerisine boşalttım bu patatesi. Bir parça da şu dereotlarından atalım. Benim kırmızı etle, bu tarz yemeklerle çok yakıştırdığım bir şey dereotu. Gerçi balıkta da çok güzel oluyor. Evet, şimdi oldu bu. Artık tabaklamaya başlayabilirim bu yemekleri. Patates püresi için şöyle bir çukur kasemsi bir seçimim oldu. Hala biraz cıvık ama artık bu seferlik idare edeceğim ben de.
Yemeğimizde öncelikle bütün taneli parçaları şöyle alalım. Güzel sebzelerden de. Sonra da sosundan şöyle güzelce. Şimdi tabii ki en sevdiğim kısım. Ama ben bunu karıştırarak yiyeceğim. Güzel bir püre üstüne gravy dediğimiz kendi sosuyla bir tane daha alayım. Valla biraz yapması uzun sürebiliyor ama hakikaten çok lezzetli yemek. Bence deneyin bunu. Patates püresini biraz daha az cıvık yapın ama. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.